Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün eski çizdiğim resimlerde yeni bölümündeyiz. Böyle, evet. Carcharodontosaurus. Allah, yetenek fışkırıyor benden ya. Yetenek fışkırıyor ya. Aa bak, bu güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Gözü çok büyük yapmışsın yine. Evet, çenesi. Kafası çok güzel değil. Onu kabul edin. Kafası çok güzel değil ama vücudu olsun falan hepsi güzel. Eskiden ben bu resmi çok beğenmiştim bu arada, haberiniz olsun, iki bin on sekiz yılında. Çok beğenmiştim gerçekten. Bir de bunu eski kanalımda resmi çizmiştim. Çekmiştim videosunu. Evet, gerçekten fışkırıyor benden. Yetenek fışkırıyor maşallah. İğrenç. Gerçekten iğrenç. Bak bu güzel olmuş. Ne demeli. Ama kolunu yapmamışsın. O yüzden onun üzerinden. Ayakları da iyi olmamış. O yüzden sana on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Evet, burada da ilk çizimlerimden bir Hulk var. O zaman Marvel seviyormuşum. Ben Marvel'dan nefret ederim. Evet, kafası göt kadar. Kafası göt kadar. Gerçekten kafası göt kadar. Çok belli olmuyor sanki. Siz onu bakarsınız. Parlaklığını falan kısıp bakarsınız işte. Bak aşağıdaki aşağıdaki ne? Güzel olmuş yani. E işte. Üsttekine göre iyi sonuçta. Aa, <gasps> bakın benim ilk çizdiğim resim. Bakın. Benim ilk çizdiğim resim. Allah belamı versin, benim ilk çizdiğim resim. <gasps> Duygulandım la. Benim ilk çizdiğim resme bak la. Kolu boynundan çıksa da, T-Rex'in de gövdesinden çıksa da, kolları bir çöp adam kadar olsa da güzel. <laughs> Eski çizdi, ilk çizdiğim resim bu bu arada. İster inanın ister inanmayın ama ilk çizdiğim resim bu. Sonra burada da bir araba var. Suyun içinden geçiyor. Şurada da sular var. Pek belli olmuyor ama şu iki tarafta su var. Ağaç var şuralarda yani. Yok amına. Biz de onu başka bir şey zannediyorduk ya. Bakın şurada araba var. Yok amına. <laughs> Land Rover var. Evet.
Evet. T-Rex. T-Rex <laughs> küçücük. Allah'ım sen bana sabır ver. T-Rex'e bakar mısınız? Bir de Spinosaurus, Spinosaurus. Bakın size anlatacağım. Pterodon falan var. Şunun adını bilmiyorum. Evet. Argentinozor'un tırnağı kadarız biz. Evet. Gerçekten cahilim ben. Küçükken gerçekten cahilim. Burada da Ankylosaur var. Velociraptor var. Şunun adını bilmediğim için kafadan sallamışım. Hani kafası düz olan var ya ya. Bir videoda daha sormuştum size. Şurada da uçan bir küçük bir dinozor vardı. Bunun da adını bilmiyorum. Şurada da dünyanın en küçük dinozoru var. C H Maker'ım var şurada da. Birçok kişi bilmiyor. Bu arada bu fosilden bir tane bulunmuş. O da ergen bir C H ergen bir C H sahip olunduğu için boyu pek belli olmuyormuş ama T-Rex'ten daha büyük olunduğu belli oluyor. Ergen C H bile T-Rex'in boyundaymış bu arada. Büyüyünce Carcharodontosaurus falan olur. Carcharodontosaurus kadar olur. Bakın Spinosaurus şunun boyunda bu arada. Carcharodontosaurus'u hayvan gibi yapmışım. Spinosaurus'u da dört katlı bir bina kadar yapmış. Üç katlı bir bina kadar yapmışım. Ama bak burada da kendi uydurduğu bir canavar var. Sırtlan. Kendi uydurduğum bir sırtlan. Üf, bunu da boş verin ya. Bu da bok gibi bir şey. Bakmaya bile değmez. Aa bak bu güzel olmuş. Güzel olmuş ama şuradakini yapmasaydın iyi olurdu. Şuradaki çiziyi yapmasaydın. Yani ben neden küçükken şuradaki gözü büyük yapıyorum? Bir de bakar mısın? İşte bak. Ağza bak. On kardeşin şansını kay. Majungasaurus. Majungasaurus'a benzeyen diyen varsa onun gözünde hata vardır. Majungasaurus'a asla benzemiyor. Majungasaurus'un kafası Carnotaurus'un kafasından daha küçükmüş bu arada. Abi kafası neden yuvarlak? Neden yuvarlak? on üzerinden iki. Bak. Burada da kendi uydurduğum bir dinozor var. Anlatayım size. Bir hibrit dinozor. Eli Indoraptor'dan geliyor. Kafası Allosaurus'tan geliyor. Alt çenesi C H Mekerum'dan geliyor. Şurası gövdesi T-Rex'ten geliyor. Boynuzu var. Orası belli olmamış ama yani boynuzu Triceratops'tan geliyor. <laughs> Şuradaki dikenler Ankylosaur'dan geliyor zaten de. <gasps> Burayı çizmemişim. Burayı çizmemişim. Boş bırakmışım. Ama neyse boş ver. Burada da kafatası var. Buna da bakmaya değmez. Bak burada da Türkiye var bak. Burada Türkiye var.
Bak top oynuyorlar işte, arabalar eski eski, görüyor musunuz? Şurada bakkal var. Bak şurada da Çin var. Görüyor musunuz? Teknoloji gelişmiş. Üstü açık araba var. Kız orada şeyle geziyor. Onun adı neydi ya? Elektronik bir kaykay var ya o. Şurada jip var, evet. Burada da uzay gemisi var. Teknoloji geliştiği için dünyayı istila ediyor. Burada da Unimog var. Ya bu arada şurayı toplamak zor olacak ya. Hepsini buraya atıyorum da. Neyse. Burada da Unimog araba var. Böyle. <laughs> Ne abi, neden gözü bu kadar büyük yapıyorsun gerçekten? Neden bunun çenesi bu kadar küçük? Neden buradaki boynuz bu kadar küçük? Bak şuradaki resim güzel olmuş ama buradaki resmi becerememişsin dostum. Aha. Burada da bir şey var. Ben ablamla beraber bir resim çizmiştik. Araba resmi. Onu da modifiyelemiştik. Bakın. Bu resim benim için çok özel. Böyle. Şu tarafı Salih ablam yaptı. Şu tarafı da ben yaptım. Heh. Kaldırıyorum bunu da. Aa, bunu da arkasını çizmemişsin ya. Neyse. Burada da kendi uydurduğum bir dinozor var. Yine şurada da haş işareti. <laughs> Tövbe tövbe. Kendi uydurduğum bir dinozor var. Gözü iğrenç, evet. Kuyruğu darbesiyle Triceratops'u aşağı düşürüyor. Evet. Evet, Harley Quinn var. <laughs> Bunu annem beğendi bu arada. Yarısı yok resmin. Bakın burada ormanda ağaçla besleniyorlar. Ne güzel oksijen ama onun ne kadar fayda olduğunu bilmeyip o ağacı yırtıyorlar, kesiyorlar, sonra oraya apartman yapıyorlar. Muhteşem ya. Bak. Burada da Velociraptor var. Gördüğünüz gibi bok gibi. Şimdi yapsam bundan daha güzel yaparım. Evet arkadaşlar. Burada da bir resim var. Ama bak bu resmi ben yapmadım. Salih ablam bana hediye olsun diye çizmişti. Böyle. Bakın. Bir Salih ablamın portresine bakın. Bir de benim portreme bakın. Zaten bunu ben yapsam şaşardınız yani. Aha, resimlere geçtik. Şimdi asıl resimlere geçtik dostlar. Bakın burada Stegosaurus var. Fosili. Gerçekten uğraştın mı lan buraya? İşsiz.
Böyle. Aa bak bu güzel olmuş. Yavru. Hmm. Neydi lan bunun adı? Hah, T-Rex. T-Rex yavrusu yumurtadan çıkıyor. Evet, burada da dışarıdan görünüş. Aa bak bu mükemmel olmuş. Da burayı keşke böyle ince yapmasaydın. Bak bu güzel olmuş. Böyle. Triceratops kafatası var. Bu da benim ilk çizdiğim resimlerden birisi. Böyle bok gibi, evet. Aa bak bu da mükemmel olmuş. Velociraptor. Hindi boyutunda dediğim yani bir metre değil. Hindi boyutu şurada. Haberiniz olsun yani. Ben küçükken cahil olduğum için. Arkadaşlar biliyor musunuz? Velociraptorlar ne kadar da hindi boyunda olsa da uzunluğu iki metreymiş. Gerçekten şaşırtıcı değil mi? Böyle bir resim işte. Aha. Burada da doğanın kanunu gösteriyorum size. Mamut var. Ta eskilere gidiyoruz bak. Mamut var. Şurada da mamut yavrusu var. Şurada da kılıç dişli kaplanlar mamuta saldırıyor. Bak şurada da tembel hayvan var. Şurada da insan et yiyor. Mamut eti. Böyle mamutun demek ki kaderi böyleymiş. Ölecekmiş. Böyle ama bir tanesini öldürmüş gördüğünüz gibi mamut. Evet, burada da boş verin. Tofaş Şahin'in çok yaşa. Tofaş Şahin'in Jeep versiyonu var. Bok gibi, boş ver. Bu da bok gibi. Anam, Tom ve Jerry var. Bakın bu da benim ilk çizdiğim resimlerden birisi. iki bin on yedi yılında çizilmiş bir resim. Şuradaki kollar pek iyi değil. Bir de ağzı hayvan gibi. Gerçekten Tom güzel olmuş. Ne diyebilirim, Tom güzel olmuş. Burada da yine bizim araba var. Bu da bok gibi olmuş. Bakın dostlar. Burada Unimog'un bin dokuz yüz elli altı modeli var. Burada Unimog'un bin dokuz yüz altmış iki hali var. Burada Unimog'un bin dokuz yüz doksan bir model hali var. Burada ilk araba var. Dur lan. Lan. Bunu da boş verin. Burada ilk Unimog var. Gerçekten ilk Unimog güzel olmuş. Burada da iki bin yirmi var. Böyle. Bunu demek ki iki bin yirmide yapmışım ki buraya iki bin yirmi yazmışsın. Böyle güzel olmuş. Güzel olmuş. Güzel. Bakın dört kişi oturuyor. Kamyon bu arada. Unimog'a gidip bakabilirsiniz hangi araba diye. Uf, ayağım uyuştu ya. Bağdaş kura kura. Şu anda yerdeyim, haberiniz olsun bakın.
Uyuşmasın. Uyuşmasın. Ah ayağım. Ah. Durun ayağım kendine. Evet kendime geldim. Burada da bin dokuz yüz doksan üç bizim araba var. Ne gerek var ya bin dokuz yüz seksen beş falan. Evet burada da yine benim cahilliğim konuşuyor. Evet harika. Harika. Beyaz olması gerekirken gözüm abi. Burada da bir ya boş yere sayfa harcıyorsun Mustafa. Bakın dur bir dakika. Heh. Bakın şurada mamutların yani buz devrinin soyu böyle tükendi. Kıtalar ayrıldı. Buzlar eridi. Burada dinozorlar bakın bir meteor yardımıyla ölüyor. <laughs> Burada da insanlar soru işareti. Vallahi kıyamet çok kötü kopacak ha. Vallahi kıyamet. Bu arada dinozorlardan da önce. Dinozorlardan da önce. Bunu şuraya koymam gerekirse. Yani dinozorlar ikinci hayvan. Bunu aklınızda bulundurun. Buz devrini şuraya yapmam lazımdı. Bu arada dinozorlardan önce dinozorlardan önce sürüngenler yaşamış. Böyle iğrenç, değişik bir sürüngenler. Öyle işte. Aa, kral geldi. Kral geldi. Herhalde bu çocuk. Yani o kadar büyük olmaz çünkü Spinosaurus. Lan dur be. <gasps> Dur dur. Yetişkin bir insan yaptım da geldim. Bu arada gerçekten yedi metre yapmışsın. Helal olsun, güzel olmuş. O zaman bay bay. Çünkü videoyu kapatamıyorum. on dört dakika oldu. Bay bay.